Evet arkadaşlar, hayırlı, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum hepimize de inşallah. Arkadaşlar bu kuru bamya bu şekilde küçükleri bizim yöremizde çok sevilen, eskinin düğün yemeklerimizde baş tacı olan bamya çorbası, hatta yemek yerine de geçer. Bamya çorbamızı hazırlayacağız arkadaşlar. Bamyam 100 gram kadar arkadaşlar. Şöyle bir beze muhakkak bunu yapmamız lazım. Şu şekilde alıp bu üzerindeki ince şeyler, şu küçük çıkıntıları falan, bunları yerken ağıza takılmaması için arkadaşlar bunları birbirine sürtüp ufalayacağız arkadaşlar. Bamya hiçbir zarar gelmez. Sadece bunlar, şu küçük parçalar ufalanmış olur arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bezimizi alıp şöyle bakın dökülüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar suyumuz kaynadı. Bamyalarımızı bu şekilde ipiyle beraber haşlamaya bırakalım. Şimdi arkadaşlar tencereye suyumu hazırladım. Ocağa bıraktım. Bamyalarımızı önce haşlayacağız. Bir taraftan da böyle soğanımızı rendeleyelim. Kıyma atacaksak içine soğanla birlikte beraber kavuralım. Benim biraz kavrulmuş kıymam vardı. Onu ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz da kemik suyu katacağım pişerken arkadaşlar. Şimdi soğanımızı rendeleyelim, kavurup hazırlayalım.
Arkadaşlar 20 dakikadır falan haşlanıyor. Tabi bu bamyanın özelliğine göre değişecektir. Şu şekilde yumuşamış olursa şöyle bamyamız hazır olacaktır arkadaşlar. Çok da sert bırakmayın. Bu sefer de pişerken daha uzun pişmesi gerekir. Şimdi bunu yıkayıp soğuk suda bekleteceğiz biraz arkadaşlar. Şimdi soğanımız, kıymamız kavruldu. Salçamızı ilave edip biraz da ben acı biber salçası ilave edeceğim arkadaşlar. İlave edip kavurduktan sonra suyunu ilave edip haşlanmış bamyalarımızı içine atacağız. Arkadaşlar soğuk suda bekletip soğuduktan sonra bamyalarımızı yıkadık, süzdürdük. Şimdi bu şekilde ipliklerinden çıkarıp şöyle hazırlayacağız arkadaşlar. Afyon yöremizin düğünlerde eskiden vazgeçilmez menümüzdü arkadaşlar. Şimdilerde tabii yemek düzenleri değişti. Tepsilerle, zinilerle, sofralarla birlikte oturulur. Sıra sıra bu yemekler yapılırdı. Şimdi tek tük yani ara sıra kaldı öyle şeyler. Bu kuru bamyanın lezzeti, tadı hiçbir şeyde yok arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Özellikle böyle küçüklü olursa daha lezzetli olacaktır. İftar menülerimizde falan eskiden davet sofralarımızın baş tacıydı. Şimdi arkadaşlar göz kararı suyunu ilave edelim. Suyunu çok katmayalım ki çektikçe ilave ederiz. Kaynayınca bamyalarımızı ilave edelim.